Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün suda renk değiştirme araba taktiğini göstereceğim. Muhtemelen bunu birçoğunuz yapamıyordur. İlk arabanın kendi hali bu siyah. Bu arabanın kendi hali. Şimdi şöyle arabayı tutuyoruz ama sıcak suda. Arabanın kendi haline dönmesi için suda bekletin. Ama kolaylık ama abi ya bu nasıl kolay olacak derseniz hemen şöyle bir buz alın. Onu da arabanın üstüne şöyle şöyle yapın. Oraya renk değiştirir. Şimdi şuralarını bir sıcak suyla yap. Araba sıcak suyla renkleştiriyor ama daha kolay olması için de elle böyle sıcak sıcak tutabilirsiniz. Bunu şöyle arabanın kendi hali şunlar. Şunlara hiç bakmayın. Yeşil bu arabanın sonraki hali bakın. Siz de böyle bir şekilde alabilirsiniz. Bakın resmen yani ben de bunu oyun oynarken keşfettim. Gerçekten anne oluyor falan dedim. Gerçekten oluyormuş yani. Böyle şey yani tam birçoğunuz yapamıyordur ama artık benden öğrendiniz. Artık Hot Wheels'ı alsanız yine bunu aynı şekilde yaparsınız diye düşünüyorum. Bu başka marka ama işte gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi görüşmek üzere. Eski haline de döndürmek için hemen şöyle bu göstereyim. Şöyle hemen tutuyorsunuz. Eski hali de şöyle dönüşüyor. Bunu göstermeyi unutmuşum. Haklısınız. Bu arada bu arabayı biz rastgele olarak aldım. Şimdi görüşmek üzere.